OPG'den merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz abi?
Beraber Free Fire atacağız takım beraber. İlk defa.
Uzun zamandır Free Fire oynamıyorduk. Bir Free Fire çekelim dedik.
Hemen başlayalım.
Başlat.
Uçakta görüşürüz.
Uçakta görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Ne haber bro?
Evet. İyidir bro.
Allah. Bakalım ne yapacağız Burak. İniyoruz, arkadaşları takip ediyoruz bakalım. Biz nerelere indirecekler, nerelere indirmeyecekler.
Peak. Kesin peak. Yok, peak değil. Bakalım.
Aşağı bacalı olan yeri hemen ben takibi bırakıyorum. Hızlıca atlıyorum.
Ama bir sürü kişi var.
Nice. Ne yapalım kardeş?
Nice.
Nice. Nice. Şimdi ben güzelce bir evin çatısına mis gibi.
Nice.
Kapı bırak.
Arkadaşlar sizin için bakın saat gece 1'de video çekiyoruz.
Gece 1 olmuş. Gece 1 1 1 1 1 like beğeni beğeni butonu çöksün.
Gece gece. Bu videoya kaç like istiyoruz? Uzun zamandan sonra geldiği için.
Abimle Free Fire oynadık, birinci mi olduk?
Evet, 2.
SKS mi lan? Aynen. SKS buldum. Almak isteyen alabilir.
Ben <laughs> de o bile yok. Pompalı var ama.
Of, kar 98 buldum Burak.
Yemin et.
Yemin ediyorum bak kar 98.
Yemin et.
Burak çabuk buradaki kar 98 al, kimseye yar etmem.
Al onu bana ver.
Al oğlum gel burada, aha bu evin içinde.
Ulan siz gibi şekil yapıyorsunuz. Abi adam geliyor. Ana çabuk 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 çabuk.
Bana ne ya? Gel de al. Allah Allah, çok biliyorum.
Adam aldı, adam aldı, adam aldı, adam aldı, adam aldı.
Of, seviye 3 yelek.
Adam aldı, adam aldı.
Seviye 3 çanta buldum.
Ya adam aldı ya.
AK mi bu? Ha, bu M bilmem kaç. Almış mı adam?
Almış tabii ki de. Ben sana ne dedim? Al dedim, bana ver.
Bana ne? Öldür adamı, al anasını. Onu da bana mı diyorsun? Allah Allah ya. Attığım tribe bak kardeşim. Tavayı alayım da kıçımıza koyarız. Allah Allah ya.
Dit.
Oğlum sen neredesin?
Adam.
Sen 228 metredesin. Ben neredeyim? Adam geliyor buraya. Aha bak SKS ile adam alıyorum ben burada.
Burada adam var.
Adamlar burada dolu. Burak Burak.
Burada adam var. Sen bana ne yapıyorsun?
Burak gel beni yanıma gel.
Neredesin?
Aşağıdayım, 228 metre diyor. Bak öldüreceğim beni en sonunda.
Öldüreceksin ulan beni. Öldüreceksin. Öttüreceksin.
Gel gel. Burada kar 98 orada değil zaten.
Sen Oh.
Allah'ım yarabbim. Sen nereye baktın?
Ha ben aşağıda bir tane eve baktım.
Allah canını almasın. Aha gel gel şu evde.
Allah. Allah cezanı versin.
Bir tane adamı da SKS ile aldım adamı. Kaç kill?
0.
Allah'ımıza şükür. Aha bak burada kar 98. Bak gel buradan alabilirsin.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Aha bir tane daha adam var. Onu ben alayım bari.
Araba sesi geliyor mu?
Geliyor geliyor. Aha şu hemen benim girdiğim evin hemen yan tarafında. Oradan aldı ancak.
Uf, nasıl drift çektim?
UMP alayım bari şunun yerine. Allah'ımıza şükür.
Aa, kar 98. Kar 98.
Çok seviyorum Kar 98. Hadi be.
Eyvallah. İkinci kill. AK istiyorum. AK var mı acaba? Of of, ağır cephanesi güzel güzel sıkar var. SKS kalsın bende, güzel tutuyor SKS. Vallahi uzun zamandan sonra güzel yani.
Uy üf.
Çok değişiklik gelmedi bana. Müziğini falan değiştirmişler.
Evet.
Yani fazla bir şey yok.
Abi 3. seviye çanta.
Ben de aldım. Neyin havasını atıyorsun? Kardeş.
Neyin mi? Oyunun.
Hadi dur, tepede adam mı vardı? Bana mı öyle geldi?
Vallahi bak giderim. 10 saniyem var. 10.
Hadi bas. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Sus, telif gelecek.
Bizim arkadaşlar iniyor içeri bizim.
Tamam.
Ay. Mavi bölge diyor. Son derecede diyor. Geçti gitti. Hadi bas bas. Mavi alana gitmeyeceksin değil mi?
Basamıyorum.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Oğlum bas hadi lan.
Haritaya baktım.
Ha. Şimdi karşımıza kaç ki?
0.
2 de bende. Geldik zaten, az bir şey kaldı şurada.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
<laughs> Eyvallah.
Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin olalım desene.
Sakin olalım. Dur.
Ben hani dedik.
Bu kart Free Fire'da neyse benim biliyor musun? Şu arabadan hani PUBG gibi değil.
Ha.
Hani şey oluyor. Atladığın zaman hiçbir şey olmuyor. AK var, almak istersen.
Sakin olalım.
Sus sus.
Silahları. Abi gel biz de adamların nereye gittiği yere gidelim. Nereye gidiyorsun kardeş?
O gitmeyecek. Eğlence için yapıyor ya. Aha geliyor adam.
Aa, gördüm onu. Üf.
Kaçtı mı adam? Aha kaçıyor.
Abi çık çık. Al lan sana.
Allah belanı, kaçırdık ya. Adam tekli girmiş zaten. Yazık oldu adama, neyse. Gideyim de ben ağır cephanelerimi toplayayım. Ne attın? Kar 98 mi attın?
He.
Şuradaki mantarı ye bırak. Abi bir halt da yokmuş ya.
Kaç kill?
2.
Allah'a şükür. Allah'a şükür 3 killimiz olacak.
Nasıl 3 kill lan? Kaç kill var sende?
2.
Nasıl 2 lan? Daha demin 1 değil miydi?
0'dı. Az önce 1 oldu. Arkada da bir tane adam vardı. 2 oldu. Şimdi bir tane daha adam gördüm.
He.
3 olacak. Of.
Hoplama.
Aha.
Telif gelmesin diye tutuyorum. Adam mı var lan? Kim tutuyor?
Ben sıkıyorum ve adam var.
Niye sıkıyor? Adam mı var? Nerede?
Benim olduğum yerde.
Sen olduğun yerde indirdin.
Hayır.
Emin misin? Nerede adam?
Evet.
Aha. Allah'a. Gördüm adamı.
O benim bak.
Ya iki tane 70 vurdum var ya.
Teşekkürler. Bak gün gelir devran döner ve kaç.
Ulan var ya. A cephanesi lazım bana.
Bakayım bunda var mı? Yok, bunda başka bir cephane var.
Lan lan aha bug'a girdi oyun.
Hadi be.
Burak bug'a girdi oyun.
Ne bakın?
Aha adam mı var? Evet. Ya oğlum ya hep tüm killleri topladınız lan.
Ya
Bana kill kalmadı. Aa drop düştü.
bende de kalmadı. Nerede?
Canavar kamyonu.
Nerede? Nerede? Nerede?
A cephanesi güzel, alalım.
Ya bu ne arkadaş, ikide bir şeye tıklıyorum.
Eyvallah oğlum, burayı cehenneme döndürdük lan.
Cehennem. Pardon.
Mezarlık diyelim, ne cehennem cehennem diyelim.
Ölüm yeri.
Eyvallah.
<laughs>
Hadi gidelim gidelim.
Abi. Abi araba çalıştırma sesi.
He. Oğlum boşa mermini harcama lan.
Adam var.
Yalan.
Vallahi.
Nerede? Kaç kill?
Düşürdüğüm yerde.
Kaç kill?
4.
2 de bende.
Eyvallah.
Gel gel hadi gidelim.
Nereye?
Şu tepeden avlarız biraz daha.
Nerede?
Gel. Ben gidiyorum bayağı.
Öhüm öhüm.
Seni görüyorum.
Dikkat dikkat. Güzelköy muhtarlığından bildirile.
Sus lan, telif yiyecek.
Güzelköy diyorum ya.
Ha şeymiş lan, adam sandım lan. Adam değil, oyuncu diyelim bundan sonra. Ne adam ne? Kadın da var, adam da var.
Şşt kadın, sana demedim adam. <gasps> What the
Oha be, nereye düşmüş lan? Şuraya bir screenshot alınmaz mı lan?
Alınır hem de nasıl.
Al şöyle güzelce bir scope'unu açaraktan. Şöyle.
Bir şöyle. Aldık mı? Aldık. Bir de şöyle. Aldık mı? Aldık.
Araba mı geliyor? Yok. Aa bir tane drop düştü bırak.
Koş bas gazı.
Gidelim mi?
Evet. Bak sağda araba var, hemen onu al.
Hadi gidelim kardeş. Hadi bin bin bin, ben sürüyorum.
Karşıyım.
Hadi bin.
Bas. Dedi. Abi tablet iyi mi?
İdare eder yani. Ne iyi ne kötü.
Benim tablet. 3 yıllık 4 yıllık tablet ama iyi dayanıyor.
Al drop'u. Drop'u al. Uf, kar 98 mi? AVM mi?
OVM.
Vallahi AVM. Bugün var ya çok şanslıyız var ya.
Ulan siz şimdi kime şekil yapıyorsunuz lan?
Bırak şuradaki mantarı ye de canın hemen azalırken bir yandan dolar. Gel.
91 canım.
Ha, gel mantar. Aha.
Aha abi şey.
Adam var orada. Kesin oyuncu var. Gel gidelim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Ya bir dur. Yeah.
Aha öldü adam.
Yeah.
Çabuk gel Burak, gidelim. Burak çabuk gel.
Şimdi araba.
Bizim oyuncu da buraya geliyor adamda.
Korktu.
Aha adamı vuruyorlar. Burak vuruyorlar tepeden. Tepeden ben görüyorum. İki kişiler herhalde. Aynen. Burak iki kişiler. Kar 90 AVM geç. Burak adamlar
Arkada da var, arkada, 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 arkada.
arka tarafta da, arka tarafta da.
Haritada gördüm.
Of, arka tarafta da var.
O benim, o benim, o benim.
Al onu. Hey hey.
Üf.
Karşıdakileri indir. Karşıdakiler bize yoğun ateş açıyor.
Karşı. Nerede lan?
Bak karşıdalar.
Aa, gördüm.
İndir Burak.
Tamam. Anam.
Aha ben aldım onu.
Kaldır beni, kaldır, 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 kaldır.
Burak gel yanıma gel, yanıma gel.
Tam yanındayım zaten. Gel kaldır.
Neredesin?
Aa, yanında. Kaldır.
Dur. Hemen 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 cam bas duvarın arkasına.
Adam da bak kaldırıyor arkadaş.
Ya hadi hadi duvarı indirebilirsek adamı zaten kaldırırız. Ha şurada kit mit var, bas.
5 tane kitim var.
Of benim de 4 tane var. Üf, iki kişi karşıdan çatışmalı. Vay Burak, bu maç iyi bitecek var ya, ben sana diyeyim. Herkes birbirini öldürüyor.
Çatışmanın ortasında kaldık.
7 kişi 2 3 de bizde.
Adam acaba birinci mi olduk? Güzel başlık oldu.
Şu karşıdakileri indirseydik güzeldi. Bırak.
Şu an nişan aldım.
Şu karşıdakileri indirmemiz lazım.
Ateş!
İndirdin mi?
Evet.
Aha karşı aşağıdan bir tane adam kaçıyor.
Ateş!
Aldım ben bir tanesini keskin nişancı olarak.
Ateş!
Headshot attım adama.
Ateş! Adamların duvarını kıracağım.
Ben bir tanesini aldım Burak. Aşağıda koşuyordu. Headshot. Hadi Burak şu AVM'nin gücünü göster. Hadi şu keskin nişancılığını göster Burak. Şurada 4 kişi kalmış. Hatta 3 kişi.
Ateş!
Nerede ki adam? Ben tam göremiyorum. Ha duvarın arkasında. Burak sen çık, bir de ben atlayayım.
Ateş!
Hey hey. Adamlar iyi saklanıyor.
Bak birini düşürdüm.
Adamlar çok iyi saklanıyor. Duvarın arkası.
Evet ya.
Bu bizi lobiye gönderirlerse hiç şaşma.
Bak birisi var.
Birini indirsek, diğerini ölürse daha iyi işte. Kurtarmamak lazım. Hemen ha bak duruyorlar. Bırak indir şu AVM'nin şeyini göster.
Gücünü. Şu anda canım bildiğin full. Sen benim arkamı kolla. Arkamı, arkamı.
Burak vay çok iyi oynuyorlar. Bizim adam aha bakıp duruyor adam orada.
Görüyorum.
Bak.
Üf.
Geber lan. Geber lan. Oğlum ölmüyor ki. Diğeri kaldırıyor hemen geri. AVM'nin mermisi boş. Aha bizimki de çatışmaya girmiş. Ölme lan sakın.
Ben şu anda tam oraya nişan aldım.
Aha adam bakıyor.
Adamlar kesin şaşırdı.
Hadi be. Aa, kitim yok, kitim yok, kitim yok, kitim yok.
Aha ben birini düşürdüm. Burak diğerini düşür, diğerini de düşür. Burak, Burak diğerini düşür, diğerini düşür.
Düşüremem çünkü göremiyorum.
Ben diğerini düşürdüm ya. Diğerini de düşürseydi tamam da onların işi bittiydi ya.
Abi kitim var mı?
Vallahi bir iki tane var. Diğer yan taraftaki evde bir tane vardı. Onu alabilirsin.
Ben hepsini aldım. Benim 0 tane kitim var.
Ben nasıl Canın kaç?
Yanımda 93. Gerek 93.
Atayım sana bir tanesini.
Ateş.
Gel gel.
Hücum. Allah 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 Allah. Hücum. Allah Allah Allah.
Düşme ha.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma.
Aha ben diğerini düşürdüm. Burak öldür öldür şunu. Öldür öldür. Burak öldür şunu.
Göremiyorum, göremiyorum. Tam. Yine düşürdüm.
Adamsın. Diğerini de düşürdün mü?
Birini. O senin düşürdüğünü.
Onu diğerini öldürmüştüm ben zaten.
O senin düşürdüğünü yine düşürdüm. 3 kişiler orada.
Öldür onu. 3 kişiler mi?
Evet.
Burak beni düşürdüler bu arada. Hemen gel evin içine. Burak çabuk.
Düşürdüm onu.
Burak gel yanıma gel yanıma gel. Beni kurtar. Burak canım çok azalıyor hadi. Burak hızlan. Hadi Burak, hadi Burak, hadi Burak, hadi Burak, hadi Burak.
Çok hızlı azalıyor.
Ya bunları indirmemiz lazım ama nasıl indireceğiz? Hadi Burak.
Nasıl mı? AWP ile tabii ki de.
Oğlum hadi lan, gelemedim mi daha?
Geldim.
Saklanarak. Hadi adamsın.
Şu anda ben açıktayım.
O adamlar çok iyi oynuyor.
Açıktayım, açıkta. Adamları gördüm. Adamları gördüm.
İndir.
Şu anda hücum ediyorlar bize.
Onlar alanın içine kaldı. Tamamdır, süper.
Winner winner chicken dinner.
Evet. Yes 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 yes.
Yes be.
Geberdiniz lan. Çık çık çık. Geberttik lan. Epic. O bizim adam helal olsun var ya gitti. Kaç kill?
5.
İşte bende. Şu arabayı patlatalım.
78.
Evet arkadaşlar, bunu da screenshot alırsan beraber kapak fotoğrafına koyarız.
Yes.
Güzeldir. Nice. 3 5 daha 8 8 daha 16 16 16 5 daha 21 21 kill.
Şu anda
21 kill aldık.
5 5 daha 10. 8 daha 18, 3 daha. Evet, 21.
21.
Yes.
Evet arkadaşlar.
Bir videomuz
Gördüğünüz gibi istek atabilirsiniz.
adımızı gördünüz.
Adamımızı gördünüz zaten.
Tamam.
Yani bayağı iyi oldu. O adamlar var ya, bizim eğer o adam gitmeseydi.
Sonunda ulan adamı düşürüyorum.
Adam
Diğer adam 3 kişiler de orada.
aynen. Bizim adam gitti, onları birini indirdi. Düşür düşür adamlar çok iş yapıyordu. Ama biz indirdik tabii.
Evet.
Güzel.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.